Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Davut Kavranoğlu'nu konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Çok değerli Otomobil Satıcıları Derneği OYDER ve Türkiye'de tüketiciye nihai hizmeti veren çok değerli otomotiv satıcıları, distribütörler, böylesine güzel bir toplantıda sizlerle bir arada bulunmaktan dolayı memnuniyetimi belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Otomobil sahibi olmak dünyada refahın, kalkınmanın en önemli göstergelerinden birisi. Toplumlar geliştikçe, kalkındıkça otomobil sahibi olan insanların sayısı toplumda hızla artıyor. Türkiye olarak da biz bilhassa son 12 yılda böyle hızlı bir kalkınma sürecinin içindeyiz. Son 10 yılda 6.000 kilometre bölünmüş yola 17.000 kilometre ilave etmiş olmamıza rağmen yol altyapısını, ulaşım altyapısını birkaç katına çıkacak şekilde artırmamıza rağmen trafik sıkışıklıklarımız devam ediyor. Bu Türkiye'nin refah artışının, otomobil satışlarındaki artışının doğal bir göstergesi. Türkiye kalkındıkça, geliştikçe sizlerin işinin de kat be kat büyüyeceğine inanıyorum. Daha doğrusu bu apaçık bir gerçektir ki Türkiye'de otomobil sahipliği de gittikçe artacak ve büyüyecek ve sizlerin de iş kolu gelişerek devam edecek. Otomobil perakendeciliğinin önemli kurumlarından olan yetkili satıcılar, otomobil ticaretinde diğer değer zincirinin tüketiciyle temas eden tek noktası olması nedeniyle tüketici beklenti ve taleplerinin sektör tarafından iyi anlaşılmasına, karşılanmasına ve sektörün gelişimine önemli katkılar sunmaktadırlar. Bu bilinç ve sorumluluk ile otomobil sektörünün geleceğine yönelik sağlıklı gelişmelerin yaşanması ve bu gelişmelerin tartışılmasına imkan sağlayan ve her yıl OYDER tarafından düzenlenen bu toplantıları, bu kongreleri bakanlık olarak son derece önemsiyoruz. Geniş bir katılımcı kitlesine hitap eden OYDER Otomobil Kongresi'nin yarattığı etki ve sonuç odaklı yaklaşım ile bu yılda sektöre önemli hizmetler sunacağını ümit ediyoruz.
Hedefimiz Türkiye'de üretimin niteliğini yükselterek katma değerli ve yüksek teknoloji üretime geçişini sağlamak. Değerli dostlar, bir seçim sürecindeyiz. 7 Haziran'da yeni bir seçim yapılacak ve Türkiye yeni bir döneme girecek. Bu noktada zannederim şöyle geçmişe kısa bir bakışla hep birlikte nereye doğru gitmek istiyoruz, dünya nereye gidiyor ve biz ne yapmalıyız'a şöyle samimi olarak bir bakmamız gerektiğine inanıyorum. Biz 2001 yılı büyük ekonomik krizini hep birlikte yaşadık. Ben de o zaman iş dünyasındaydım. Türkiye sanayisi, iş dünyası ve bütün bir toplum olarak büyük bir ekonomik yıkım yaşadık 2001 ekonomik krizinde. Ve ondan sonra gelen, bugün iş başında olan AK Parti hükümetleriyle Türkiye o krizde ve ondan öncesinde yaşanan büyük yıkımı büyük ölçüde atlattı ve ekonomik olarak biz kişi başına milli gelire baktığımızda 3000 dolarlardan işte 10 bin dolarlar aşan bir seviyeye geldik. Ve Türkiye dünyanın en büyük 17. ekonomisi oldu. Tam zamanlı eşdeğer araştırmacı sayımız 30 binlerden bugün 110 binlere geldi ve Türkiye hızlı bir büyüme sağladı. Biraz önce belirttiğim gibi Türkiye'nin sahip olduğu 6 bin kilometre bölünmüş yola son 12 yılda 17 bin kilometre yeni bölünmüş yol ilave ettik. Türkiye ihracatını 35 milyar dolardan 160 milyar dolara yaklaşan bir seviyeye getirdi. Sağlıkta, turizmde çok büyük ilerlemeler kat ettik. Artık bugün 40 milyona yaklaşan yılda turist miktarımız var ve 35 milyar dolara yakın bir turizm geliri elde ediyoruz. Otomotiv üretiminde de çok büyük ilerlemeler kat ettik. Kısacası son 12 yılda hep birlikte büyük gelişmelere, ilerlemelere tanıklık yaptık. Ve bu gelişmeler bizlere bir cüret verdi. Dedik ki biz geçmişte dışa açılmaktan korkan ve kendisini 3. dünya ülkesi olmayı kanıksamış bir konumda bulan Türkiye'den bu son 12 yılda kat ettiğimiz gelişmelerle biz çok daha büyük, kalkınmış yeni hedeflere varabiliriz diye bir inanca sahip olduk. Ve kendimize yeni hedefler koyduk. Buna da 2023 yıl hedefleri dedik. Burada tabelada da biraz önce görüyorduk. 2023'e doğru ibre gidiyor. 2023 senesinde, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılında biz Türkiye'nin bizim gençliğimizde ve geçmiş 10 yılda gördüğümüz Türkiye'den çok daha başka bir Türkiye olmasını arzuluyoruz. İstiyoruz ki 2023 senesine vardığımızda Türkiye dünyanın gelişmiş, kalkınmış en büyük 10 ekonomisinden birisi olsun. Yüksek katma değerli bir ekonomiye sahip olsun. İhracatımız 500 milyar doları aşsın. Toplam ekonomik büyüklüğümüz 2 trilyon dolar olsun. Bugünkü ekonomik büyüklüğümüz 800 milyar dolar civarında. Ve bizim tam zamanlı araştırmacı sayımız bugün bulunduğu 110 binlerden 300 bin tam zamanlı araştırmacıya erişsin. İşte biz bu vizyonu, bu ekonomik hedefleri yakalayacak Türkiye'ye yeni Türkiye diyoruz. İstiyoruz ki Türkiye artık bu hedeflere yürüyecek yeni bir sistemle, yeni bir vizyonla yoluna devam etsin. Bizim eski Türkiye'den devraldığımız ve 30, 40, 50, 60 sene önce veya 20 sene önce oluşturulmuş mevzuat ve kurumlarla yeni Türkiye'ye gitmesi mümkün değil. Hele hele 1980 darbesinden devraldığımız anayasa ve onun sonucu olan mevzuatla biz yeni Türkiye'ye yürüyemeyiz. Bu açıdan da 7 Haziran'da yapılacak olan seçim ve orada elde edilecek olan netice bizim yeni Türkiye hedeflerine erişmek için kalkınmış, gelişmiş dünyanın en müreffeh, en demokratik, en çekici ve dünyanın çekim merkezi olan ülkesi olan Türkiye'ye ulaşmak için 7 Haziran'da yüce milletimizin sandıkta tecelli edecek olan kararı çok önemli bu açıdan. Biz bu 12 yılda çok önemli ilerlemelere kat ettik. Ama farkındaysanız artık daha ilerlemekte zorlanıyoruz. İhracatımız artmakta zorlanıyor. Kişi başına milli gelirimiz artmakta zorlanıyor. Yüksek öğrenim sistemimizde bir tıkanma var. Milli eğitim sistemimizde bir tıkanma var. Biz eski sistem içinde yapabileceğimizi yaptık. Ve verimlilik artışı sağlayarak, işte yeniden yapılanarak, işte daha tasarruf yaparak, daha akıllı insanlar işin başına getirerek ne yaparsak yapalım geldik bir yere dayandık. Buradan ileriye gitmek için artık yeni bir şeyler yapmamız gerekiyor. Sistem değişikliği yapmamız gerekiyor.
Yeni dönemde yeni ekonomi demek artık bilime, teknolojiye dayanan bilgi ekonomisi demek. Bizim bakanlığımızın da asli vazifesi Türkiye'nin işte yeni bilgiye, teknolojiye dayanan yüksek katma değerli bir sanayiye geçmesi ve yüksek katma değerli üretim yapan bir sanayiye ulaşması. Baktığımızda bu yolda biz hükümet olarak araştırma geliştirme ayırdığımız kaynakları son 12 yılda 2002'de bulunduğu 1 milyar dolardan bugün 8 milyar dolar seviyesine getirdik. Biz projesi olan gençlerimize, şirketlerimize, üniversitelerimize, herkese bol bol ve çok çeşitli yöntemlerle ve kanallarla kaynak aktarıyoruz. Ama görüyoruz ki bizim aktardığımız bu araştırma geliştirme fonları bizim arzu ettiğimiz sıçramayı sağlayamıyor. Beklediğimiz faydayı, beklediğimiz yeni teknolojileri, yeni ekonominin dinamosu olacak teknolojileri ortaya çıkartamıyor. Bunun çok çeşitli sebepleri var. Ama en önemlilerinden birisi bizim bilim ve teknoloji üretmesi gereken yükseköğrenim düzenimiz maalesef 1980 darbesinden sonra bu amaçla kurgulanmamış olan ve Türkiye'nin eline ayağına dolaşan bir yükseköğrenim düzenimiz var. Yine Türkiye'de bilim teknolojiye dayalı ürünler geliştiren sanayicilerimizin rakibi olan devlete ait teknoloji şirketleri var. Bunlar bizim eski Türkiye'den aldığımız sisteme müteallik problemler. Yani kaynak aktararak veya fonlayarak aşamayacağımız, boyayla, cilayla, pansumanla aşamayacağımız problemlerimiz. Bu amaçla bizler bakanlık olarak, hükümetimiz olarak dünyada başarılı olan ülkeler ne yapmış? Nasıl bilgi ekonomisine geçmişler ve nasıl başarılı bir ekonomileri var? Mesela Güney Kore. 20 sene önce, 25 sene önce Türkiye ile aşağı yukarı aynı kalkınmışlık veya geri kalmışlık seviyesinde olan Güney Kore, bugün Samsung'uyla, Hyundai'siyle ve çok çeşitli teknoloji şirketleriyle gittikçe artan bir ivmeyle parlamaya devam ediyor. Bunun gibi diğer kalkınmış ülkelerin hepsini izliyoruz ve dünyaya örnek olan şirketleri izliyoruz. Ve bunlardan ders almak amacıyla bunları izliyoruz. Dolayısıyla bu yeni dönemde Milletimizden alınan yetkiyle inşallah yeni hükümetimiz işte artık paradigma değişikliği manasına gelecek adımlar atacak. Bu yüksek öğrenimde de öyle olacak, bilim teknoloji ekosisteminde de öyle olacak, belki bakanlıkların yapılanmasında da öyle olacak. Yani artık iş odaklı, sonuç odaklı hükümet etmek üzere paradigma değişiklikleri yapacağız. Eski Türkiye'nin yol ve yöntemleriyle yeni Türkiye hedeflerine varmanın mümkün olmadığını artık hepimiz hemfikiriz. Baktığımızda bilim teknoloji, bilim dediğimizde ben 1980'lerde Amerika'da doktora yaptım. O zamanlarda bilim üniversitelere ve üniversitede araştırma yapan araştırmacılara ve öğrencilere hitap eden bir şeydi. Sanayi, ekonomiyi ikincil olarak alakadar eden bir konumdaydı. Ama günümüzde artık üniversiteler, üniversitelerin etrafındaki startuplar ve yeni çıkan şirketler, doğan büyüyen şirketler, ölen şirketler, yeni doğan şirketler şeklinde üniversitelerin beslediği, üniversitelerden beslenen, yani bilimden, teknolojiden, araştırmadan beslenen bir ekonomi var. Ve dünyanın en parlak fikirleri, ürünleri üniversiteler ve onların etrafındaki oluşumlardan besleniyor. Ve üniversiteler de kendilerini buna göre yeniden şekillendiriyorlar. Tabii bu gelişmelerin bizim gibi kalkınma hamlesini geciktirmiş olan ve atması gereken adımları atmakta belki yüzlerce sene, onlarca sene gecikmiş olan ülkelere de bir şans veriyor. Eğer doğru adımları atarsanız bugünün dünyasında yeni teknolojilerle, yeni ekonomide çok kısa sürede çok önemli gelişmeler elde etmek ve geçmişten gelen açıkları hızla kapatmak mümkün. Mesela yazılım sektöründe ihtiyacınız olan şey iyi bir eğitim sistemi ve her toplumda yeteri kadar akıllı, zeki gençler var. Yani bunun ırka bağlı bir şeyi yok. Dünyanın hangi yerisinde olursa olsun nüfusun belli bir yüzdesi mutlaka çok zeki oluyor, çok akıllı, çok eğitime müsait bir kapasiteye sahip oluyor. İyi eğitilmiş bir nüfus, iyi bir internet altyapısı ve burada siz yeni ekonomide çok hızlı adımlar atabiliyorsunuz.
Bizim de Türkiye olarak bir an önce devlet eliyle teknoloji geliştirmek, devlet eliyle kalkınma yaklaşımımızdan birçok sektörde olduğu gibi mesela turizmde, inşaatta ve başka birçok sektörümüzde biz devlet eliyle kalkınma modelinden vazgeçtik. Ve artık önümüzdeki dönemde biz teknoloji sektöründe de bilimle ilgili sektörlerde de devletin düzenleyici, destekleyici rolüne çekildiği ve daha çok özel sektörün, girişimcilerin önüne açıldığı ve bunların Türkiye'ye yeni hedeflere taşıyacağı bir anlayışla, bir paradigma değişikliğiyle yolumuza devam edeceğimize inanıyorum. Bizlerin düşüncesi bu. Yeni hükümet kurulunda da inşallah bu yönde atılmış adımları göreceğiz. Baktığımızda mesela dünyada öne çıkan yeni sektörler nelerdir diye baktığımızda bilim teknolojide artık 3D printing bir klişe oldu. Herkes söylüyor. Yani önümüzdeki dönemde insanlar 3D printingle kendi evlerinde, kendi atölyelerinde istedikleri ürünü kendileri üretebilir hale geleceklerdir. Nesnelerin interneti dediğimiz şey, mesela benim kapım yıllardan beri internete bağlı. İnternet üzerinden açıyorum onu. Artık kumanda aramıyorum. Kendi cep telefonumla ben kendi kapımı açıyorum. Bu arada ben araç takip sektörünü Türkiye'de başlatan adamım. Bunu övünmek için söylemeyeyim ama 97-98 senesinde bir sanayi olarak GSM'i kullanarak araç takibi yapan ilk şirket benim şirketimdi. Ve yıllarca otomobilcilerle çok yakın teşviki mesaimiz olmuştu. Ve 2003 senesinde de araçları internete bağlamaya başlamıştık. İşte nesnelerin interneti diye denilen şey de işte bu araçlarla başladı. Artık her şey buzdolabı, çamaşır makinesinden aklınıza ne geliyorsa insanların vücuduna takılan şeyler, hayvanlar, her şey artık internete bağlı olacak ve olmaya devam edecek. Artık sürücüsüz araçlar dönemine giriyoruz. Dün gece internette okuyordum. Japon hangi otomobil şirketiydi onu hatırlamıyorum ama 2016 senesinde Japonya'da işte sürücüsüz aracı piyasaya çıkartacağına dair şeyde bulundu. Bulut bilişim yeni çıktı, son 5 senede çıktı ama o da artık şekil değiştiriyor. Önümüzdeki dönemde data center diye bir şey kalmayacak. Hafıza teknolojisinde ortaya çıkan memristörle başlayan yeni gelişmeler dolayısıyla bilgisayarın tanımı değişiyor ve artık hard disk, magnetic tape, RAM, cache vesaire gibi hafızalardaki ayrım ortadan kalkıyor. Hepsi çok yüksek hızda yazılım ve okunabilen non-volatile memory, memristöre geçiyor ve bilgisayarın yapısı değişiyor. Bu ne demektir? Sizin araçların içinde bulunacak olan processing power artık bir server'ın sahip olduğu processing power'a sahip olacak veya GSM baz istasyonlarında bulunan oradaki computational power bir server kapasitesine hem hafıza olarak hem de computation olarak ulaşacak. Bunlar tabii bilginin toplu bir data center'larda değil,